Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlanacak muhteşem bir çörek tarifi vereceğim. Aslında tadı tamamen pizzaya benziyor fakat yapılışı açısından çörek diyorum. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz akşam yemeğine hazırlayabilirsiniz. Her öğüne hitap eden şahane bir tariftir. Videolarımı izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür ediyorum ve kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Pizza tadındaki çöreğimiz için derin bir kaba dört tane yumurta kırıyoruz. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı kadar da ketçap sıkıyoruz. Ketçapsız da yapılabilir ama eklenirse lezzetini mutlaka artırır. bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiberi de ekledikten sonra tüm malzemeler birbirine geçene kadar çırpıyoruz. Yeteri kadar çırptıktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı un ve bir paket kabartma tozu ekleyip topaklar kaybolana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Çırparken elektrikli mikser de kullanabilirsiniz ama hiç gerek yok. Zaten fırına verene kadarki tüm aşamaları beş dakika gibi kısa bir zaman alıyor. Ee, kolaylıkla hazırlanması ve lezzetli olması açısından sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Aslında bu aşamadan sonraki ekleyeceğimiz malzemelerin miktarı çok önemli değil ama yine de vereyim. üç kaşık doğranmış siyah zeytin, yeşil de olur. beş tane yemeklik doğranmış sivri biber, iki tane yine aynı yemeklik doğranmış kırmızı biber, bir kase küp doğranmış salam, iki tane küp doğranmış domates ve son olarak dört yemek kaşığı lor peyniri ekleyip karıştırıyoruz. Verdiğim ölçüler için kırk santimlik yuvarlak bir tepsi kullanıyorum. Daha küçük bir tepside de yapılabilir ama biraz kalın olur. Küçük bir tepside yapmak isterseniz malzemeleri eksiltmenizi öneririm. Tepsiye beş altı yemek kaşığı kadar yağ döküp tepsinin her tarafına sürdükten sonra hazırladığımız karışımın tamamını döküp yayıyoruz. Son olarak üzerine bir kase rendelenmiş kaşar peyniri serpip fırına gönderebiliriz.
yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika arası pişiriyoruz. Yapımı öyle kolay ki, e, pişmesi de dahil yarım saat içinde yapabilir, bu şahane lezzeti siz de deneyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.